Evet arkadaşlar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kanalımızda sizler için farklı konseptlerde içerikler hazırlamaya devam ediyoruz. Genelde bu içerikler piyasaların yorumlanması ve proje incelemeleri üzerine oluyor. CryptoKing kanalı olarak paylaştığımız her videomuzun sizler için daha değerli olmasını istiyor ve bunun için çalışıyoruz. Buna yönelik olarak kanalımızda Blockchain Eğitim Serisi adı altında yeni bir konsept hazırlamaya karar verdik. Buradaki içeriklerle blockchain'in çalışma mantığını, Bitcoin, Ethereum gibi birçok projenin ne gibi farklılıklar içerdiğini ve oluşturulan tüm bu yapının bizlere ileride ne gibi kullanım alanları sağlayacağı konusunda detaylı ama çok fazla derinlere de inmeden içerikler hazırlamak istiyoruz. Bizlerin piyasaları ve projeleri daha iyi analiz edebilmemiz için daha çok teknik detaya hakim olmamız ve bu ekosistemin oluşmasını sağlayan teknolojileri daha iyi anlamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ancak o zaman değişkenlerin çok olduğu bu sistemde kararlarımızı verirken kendimizden emin ve bir plan dahilinde kaybolmadan hareket edebiliriz. Evet arkadaşlar, Blockchain eğitim serimizin birinci bölümü Genesis Block hakkında olacak. Aslında bunun serinin ilk videosu olması özelinde bir anlamı da var. Çünkü birazdan anlatacağım üzere Genesis Block, Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan ilk blok. Biz de eğitim serimizin ilk bölümünde Bitcoin ve diğer tüm kripto projeleri için çok önemli olan bu bloğu sizlere tanıtmak istedik. İncelemeye başlamadan şunu belirtmek istiyorum ki yorumlarda ne kadar çok farklı fikir ve gelen soru olursa buradaki herkesin öğrenmesine katkı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı ilk defa izliyorsanız kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan hoş geldiniz, haydi başlayalım. Blockchain teknolojisi, kendi ağında meydana gelen işlemlerle alakalı verileri depolamak için birbirlerine bağlı blokların kullanıldığı bir yapı. Bütün işlemlerimizin kayıtları aslında bu bloklarda tutuluyor. Genesis Block ise blockchain ağındaki tüm bu kaydedilen bloklar arasında ilk bloğa verilen isim. Çünkü Satoshi Nakamoto Bitcoin'i oluştururken ilk bloğunu Genesis bloğu olarak adlandırmış. Ama Genesis Block adı şu anda bütün blockchain'ler tarafından benimsenmiş durumda. Aynı zamanda bu bloğa blok sıfır veya blok bir de deniyor. İlk blok olan Genesis bloğu bulunduğu blockchain ekosistemi için çok önemli. Çünkü blockchain teknolojisinde verileri kaydetmek için oluşacak her bir blok bir önceki bloğa referans aktarır. Dolayısıyla bir blok bir kez yazıldığında değiştirilemeyen, kaldırılamayan veya sansürlenemeyen kalıcı bir kayıt deposu haline gelmiş olur. Bildiğiniz gibi Genesis blok ilk bloğumuz. Bir önceki blok diye bir şey yok.
Referans verilecek bir önceki blok olmadığından Genesis blokları genellikle yazılıma sabit kodlanır. Genesis bloğun diğer bir önemli özelliği ise sistemin devamlılığını sağlayan madencilerin veya doğrulayıcıların çalışma standartlarını oluşturması. Ne demek oluyor bu? Hemen anlatayım. Eğer bir blok zincirde başlangıç noktası diye bir şey olmasaydı, madenciler çalışma düzenine sahip olamayacak ve çalışmaya istedikleri yerden başlayabileceklerdi. Bu da sistemin fikir birliği sağlamasına engel olacaktı. Hem madenciler hem de kullanıcılar için temeli olmayan güvensiz bir yapı haline gelecekti. Oysa Genesis bloğun varlığı sayesinde son oluşturulan bloktan başlayıp ilk bloğa kadar ulaşmak mümkün halde. Bu yüzden blockchain'de herkesin güvenebileceği bir başlangıç noktasının olmasının şart olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, sizlere Genesis blok hakkında temel teknik bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Eğitim serimizin diğer videoları geldikçe bu anlattıklarım sizler için daha anlaşılır olacaktır. Şimdi sizlere Bitcoin Genesis bloğunun kendine özel bazı özelliklerinden ve Satoshi Nakamoto'nun blok zincirinin içine yerleştirdiği gizli bir mesajdan bahsetmek istiyorum. Eminim bu kısımlar da oldukça dikkatinizi çekecektir. Her geçen gün daha popülerleşen Bitcoin'in adını ilk defa Satoshi Nakamoto'nun otuz bir Ekim iki bin sekizde yayınladığı bu makaleyle duyduk. Bitcoin'in ağının başlaması, yani ilk blok olan Genesis'in oluşturulması ise bu tarihten yaklaşık iki ay sonra üç Ocak iki bin dokuzda gerçekleşti. Ama bizler bunu dokuz Ocak iki bin dokuzda Satoshi Nakamoto'nun e-postası ile öğrendik. Bu da Genesis bloğunun yaratılmasından sonra yazılımın başlamasının, yani diğer bloğun oluşmasının altı gün sürdüğü anlamına geliyor. Bitcoin madencileri şu anda zorluk seviyesi otuz beş trilyona dayanmış olan blokları on dakika gibi bir zamanda oluştururken, ağın en kolayı zorluk seviyesi bir olan bloğun altı gün sürmesi ortaya farklı teorilerin atılmasına sebep olmuş. Satoshi'nin bu altı günlük süreçte sistemi test ettiği ve düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ettiği fikri yaygınken, diğer bir inanılan teori ise Tevrat'ta da geçen Tanrı'nın dünyayı altı günde yarattığı ifadesine Satoshi'nin gönderme yaparak ilk bloğunu altı günde oluşturması olmuş. Tabii ki bu altı günlük gecikmeye bunların her ikisi de beraber etki etmiş olabilir. Ayrıca Satoshi Nakamoto'nun ilk bloğu oluşturduktan sonra sistemin devamını sağlamak için belirli bir süre daha madencilik yaptığı biliniyor. Bu kısa süreli çalışması ise onu dünyanın en zengin yüzü arasına sokmayı başarmış durumda. Tabii ki bu sıralamadaki yeri Bitcoin'in fiyatıyla orantılı olarak sürekli değilse de yaklaşık olarak bir milyon adet Bitcoin'e sahip olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca Satoshi Nakamoto ilk blok olan Genesis'in oluşturulmasından meydana gelen elli Bitcoin'lik bir ödülün de sahibi. Yalnız şöyle bir gerçek var ki bu elli Bitcoin'i yazdığı kodlar yüzünden hiçbir zaman harcayamayacak. Satoshi'nin bu durumu kasıtlı olarak yapıp yapmadığı ise henüz bilinmiyor. Tüm bu anlattıklarımın üzerine bilinen bir şey varsa o da Satoshi Nakamoto olur da bir gün geri dönerse elinde yaklaşık bir milyon Bitcoin'in olduğunu milyonlarca insan öğrenecek ve bu da sistemin her türlü manipülasyona açık hale geleceği anlamına geliyor. Böyle bir durumda bir grup ekosistemin tamamen çökeceğini düşünürken diğer bir grup ise Bitcoin'lerden altcoin'lere geçiş olacağı düşüncesinde.
Evet arkadaşlar, bu durumda sizlerin fikri ne olur? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim Satoshi'nin Genesis bloğuna yerleştirdiği gizli mesaja. Satoshi Nakamoto'nun üç Ocak iki bin dokuzda ilk bloğu başlattığını söylemiştik. Ama verdiği mesaj ile anlaşılan bu tarih rastgele bir tarih değil. on altılık sayı sistemiyle yazılmış bu mesaj, blockchain kodları arasında bin altı yüz on altıncı satıra saklanmış. Ve ilk bakıldığında diğerlerinden hiçbir farkı yok gibi gözükse de bu kodu hex'ten text'e, yani on altılık sayı sisteminden metine dönüştüren bir dönüştürücü kullandığımızda mesaj anlaşılır hale geliyor. Tabi bunun için bir de metini sağdan sola okumamız gerek. Sizlerle ekranda gördüğünüz bu iletinin Türkçesini paylaşmak istiyorum. İngiltere Maliye Bakanı her an bankalar için kurtarma planı uygulayabilir. Bu metin aslında üç Ocak iki bin dokuzda London Times'ta yayınlanan ve bankaların İngiliz hükümetinden kurtarma hizmeti aldığını belirtildiği bir makalenin başlığına ait. Dikkat ettiyseniz buradaki tarihler aynı. İkisi de üç Ocak. Satoshi'nin bu gizli mesajı hakkında birçok farklı yorum olsa da burada ortaya çıkan iki temel sonuç var. İlki, ekonomik krize ve ardından gelen banka kurtarmalarına atıfta bulunduğu, aynı zamanda bunun Bitcoin'in yaratılma nedeniyle de güçlü bir ilişkiye sahip olduğu. İkinci önemli olanı ise hem gazetenin hem de bu mesajın aynı tarihte yayınlanmasıyla Genesis blokun başlangıç zamanının ve üç Ocak'tan önce madencilik yapılmadığının kanıtı niteliğinde olmuş olması. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz site ise bu gazetelerin gerçek nüshalarını barındıran insanlarla bu gazeteye milyon dolarlar vermek isteyen insanları buluşturma hedefinde. Şu ana kadar orijinal olan sekiz tanesini de bulmuşlar. Bu durumun da oldukça ilgi çekici olduğunu sizlere söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu serimizin ilk videosunu burada sonlandırmak istiyorum. Bu içerikleri hem blockchain hakkında fikir edinmek isteyenler hem de kripto paraya yatırım yapacaklar için temel olmasını umarak hazırlıyoruz. Umarım sizler için de yararlı olur. Bu tarz içeriklerle sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Sizler de bu yüzden eğer takip etmiyorsanız bizi Twitter üzerinden takip ettiğinizden emin olun. Ve özellikle videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.